Ha bu televizyonlara da bir şey koysalar da seyretsek.
Ne diyorsun Allah?
Bir şey demeyelim, sen işine bak.
Endir ha ayağını hem. Ne biçim oturuyorsun benim yanımda?
Ya ne bağırıyorsun ana, nasıl oturacağım ya?
Ananın yanında öyle mi otururlar?
E nasıl otururlar?
Biz analarımızın yanında, babalarımızın yanında oturmak bile oturamazdık. Ayakta beklerdik.
Ana o eskiden idi. Hem siz karıydınız, ben karı mıyım?
Sen daha karı değilsin ama zaten
Yani babam Havut senene senin nasıl bugüne kadar sabretmiş hayret edeyim.
ben onun karını nasıl çekerim sormayısın bana. Zaten kafan bozuktur, hiç açma o meseleleri. Lafa bak, o şu babandan ben şüpheleniyorum.
Kimde?
Babandan?
Benim babamda.
He, senin babandan.
Niye, ne ettiyse?
Hovardalık yapayım, ben güvenemiyorum ona. O bir naneler yiyor, bir haltlar karıştırıyor.
Eder mi?
He, aldatıyor beni. İnanmıyorum ona, bana bak, şimdi biz seninle bir numara yapacağız.
Ne numarası?
Şimdi ben ha buraya yatacağım, ölüymüşüm gibi yapacağım. Payılacağım, ölüymüşüm gibi yapacağım. Sen gideceksin kahvede diyeceksin babana, baba, annem ölü evde acil gel bir şey diyecek sana, tamam mı?
Ha, ağzından laf alacaksın değil mi?
He, gelsin baban, tamam mı ya?
Fadime! Gülüm, çiçeğim, bülbülüm, ne oldu sana emi?
Vallahi ben ölüyorum, gidiyorum ben.
Allah selamet versin, ne oldu?
Gidiyorum, çok hastayım ben, öleceğim.
Ya ne oldu sana böyle durup duracağım bir de ya?
Bilmem, çok büyük hasta aldım, anlıyorum onu, öleceğim ben. Şimdi bana bak, iyi dinle beni.
Dinliyorum.
E, benim sana bir vasiyetim var.
Ne dur?
Ben ölüyorum, o bana aldığın kırmızı çiçekli fistani. E, benden sonra alacak olduğun karıya giydireceksin, tamam mı?
Olmaz öyle bir şey, ben onu keydüremem, keydüremem.
Niye giydiremesin, niye giydiremesin?
Dedim sana Fadime, ben onu keydüremem, keydüremem.
Da niye giydiremesin, da niye giydiremesin? Ne için giydirmiyorsun onu ona?
O senden daha zayıf.
Ne tu?
Ya köyden Dursun geleceğiydi ya. Geç kaldı. Bu kahvenin adresini de vermiştim ha. Başına bir şey mi geldi ya?
Selamun aleyküm. Ulan Osman abi nasılsın?
Aleykümselam. Dursun. Ya hoş geldin, sefa geldin.
İyi misin?
İyiyim iyi ya. Sen nasılsın? Gel bakayım gel. Ya ben de şimdi diyorum başına bir şey mi geldi? Biraz geç kaldın. Adresi verdim sana ama ya karıştırır daha insanlık hali yani.
Ya otobüs biraz rotar yaptı da.
Neyse sağ salim geldin ya. Buna da şükür. Ve Dursun.
He.
Dursun. Ulan bir bak bana bakayım. Ya bana bak bana. Ya bu tarafa bak.
Dursun!
Aha!
Ulan senin gözüne ne oldu? Ulan birisi morartmış gözünü.
Ya anlatacağım sana güleceksin be.
Ya gülmeyeceğim, morarmış gözün, kavga mı ettin, dayak mı yedin, ne oldu?
Tamam anlatacağım ama gülmeyeceğine söz ver.
Ya gülmeyeceğim, niye güleceğim ya? Söyle anlat bakayım.
Ya köyden geliyordum, otobüse binecektim.
Ha? Ha?
İdris dedi bana ki İstanbul'a gittim mi ilk gördüğün kıza laf at dedi ba. Kız da senin peşine gel dedi ba. Ben de bindim otobüse, geldim İstanbul'a, kıza laf attım. Sonra işte
Kızın babasından seni bu hale getirdi.
yok ula.
Emicesi, abi, dayısı, teyzesi.
Yok. Yok. Yok.
La kim?
Kız da.
Ne?
Kız.
Sen şimdi kızdan mı dayak yedin?
Ya yemedim de.
Nasıl yemedin ya? Bal gibi dayak yemişsin.
Birazcık.
Sen kızın kendisinden mi dayak yedin?
Ya birazcık da.
Ya ulan hiç Karadeniz erkeği kadından kızdan dayak yer mi? Sen kıza ne dedin?
Kesileyim boylarına hanımefendi dedim o.
Tüh, yazıklar olsun Dursun ya.
Bana ne kızarsın İdris dedi bana da.
Ya hiç kıza, hele hele İstanbul kızlarına böyle şeyler söylenir mi ya?
Ya ne denir?
Ya sen hiçbir şey bilmiyorsun ya. Sen cahil kalmışsın. Ya hele hele İstanbul'da kızdan konuşmanın bir sanatı vardır, bir adabı vardır.
Ula bu işin de sanatı mı var?
E var tabii.
Osman abi, gözünü seveyim, ha bu sanatı da bana bir öğret, İdris'in yüzünü bir kara çıkarayım.
Ha. Ee, şimdi ben sana bunu öğretirim de.
Hadi Osman abi.
Ama e, çok iyi dikkatli dinleyeceksin benim.
Ulan ne istersen ederim.
Şimdi bak, kızlara güzel şeyler söyleyeceksin. Tatlı şeyler söyleyeceksin. Bu çok önemli.
Anladım. Tatlı, sütlaç, kadayıf, şekerpare.
Ya yapma Dursun ya. Ben sana tatlılarımı saydırdım ya.
Ama dedim ha ben de saydım.
Ya güzel şeyler iltifat edeceksin. Mesela bak. Bak şimdi beni iyi dinle. Kaşlarınız kemençe yayı gibi.
Ben mi diyeceğim?
E sen diyeceksin tabii ya.
Kaşların kemençe yayı gibi.
E, saçların altın sarısı gibi.
Saçların altın sarısı gibi.
Gözlerin üzüm tanesi gibi.
Gözlerin uzun tanesi gibi.
Ha? Ha? Yanaklarınız Amasya elması gibi.
Yanakların Amasya elması gibi.
Dudakların kiraz gibi.
Dudakların kiraz gibi.
Aferin, aferin bak.
Osman abi, bu bizim Manav Hüseyin'in kızı mıydı?
Onu ne oldu? Ya karıştırma Dursun ya. Bana bir niye karıştırıyorsun şimdi?
Ula elma armut ne bulsan var o.
Ya bırak ya sen şimdi ya bırak karıştırma.
<laughs> Ulan ne kız bu?
Benim söylediklerimi böyle güzel lafları kıza söyleyeceksin.
Tamam ula.
Sonra kız böyle hafifçe sana dönecek. Göz göze geleceksiniz.
Ula ya dönmese?
Ulan döner ya, sen beni dinle. Ha?
Tamam ula dönecek.
Ha, göz göze geldikten sonra da bu güzel lafları, bu güzel sözleri o güzel bayana söyleyeceksin.
Heh.
O da senin peşinden gelecek.
Ula ağzına bala kayma.
Herhalde ya sen de. Ne oldu? Ne oldu?
Osman abi. Ula manitaya baksana ula.
Osman abi kalk, kalk gidelim bu kıza teklif edelim hadi. Hadi Osman abi gözünü seveyim.
E, tamam hadi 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 bakalım hadi.
Kalk, kalk, ulan hadi bu patiyi kalk ya.
Yavaş yavaş yavaş. Kız geliyor hadi göreyim.
Geleyim.
Geliyor hadi göreyim seni. Yüzümü kara çıkarma hadi ben de yardım edeceğim sana.
Hanımefendi.
Efendim?
Ne kadar şık ve güzelsiniz.
Sahi mi?
Vallahi de billahi. Vallahi de billahi. Ulan bu Süleyman. Kaşların Karolan'ın yayı gibi.
Kemençe kemençe.
Çemençenin yayı gibi.
Sahi mi?
Vallahi.
Mersi.
Bu cennet Süleyman. Yanakların Amasya elması gibi.
Öyle mi?
Öyle öyle ulan. Ha bu saçların ise misir püskülü gibi.
Ne?
Altın sarısı. Altın sarısı gibi saçların var.
Sahi mi?
Ha bu duruşun ise aynı kutup ayısı gibi.
Ne diyorsun sen?
Kutup ayı.
Ha? Dalga geçecek başka birini bul kendine.
Osman abi.
Terbiyesiz.
Bu
İyi vurur tabii ya.
Lan sen bana dedin.
Rezil ettin beni be ya. Rezil ettin. Beceriksiz ya.
Ya onca diyorsun ben sana güzelsin ya.
Yürü yürü ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.